Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Başlıktan da gördüğünüz gibi yine sizin istediğiniz videolardan biriyle karşınızdayız.
Arkadaşlar ben Ecrin.
Ben Ümmühan.
Eyelinerımı ben beğenmedim, ben çok sevdim.
Evet, beğenmedim çünkü çok şey boğdu gözümü.
Sen Biz yine pimpon topu bulamadık. Lemon bulduk.
Yine Takipçimizin...
Lemon. Aslan mı demekti ya lemon?
Hayır lan. Limon limon demek. Lion Aslan demek.
Aslan demek. Ha.
Allah'ım yarabbim. İngilizce nanay.
Bununla ağzımızı
Evet, bir tane takipçimizin mükemmel fikri hiç aklımıza gelmemiş. Teşekkür ederiz canımız takipçimiz.
Aa, gitti limon. Limonum gitti.
Güzel fikrin için.
Limonum oraya gitti.
Ondan sonra
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ve abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bize destek olun. Evet, şimdi
Videoya geçiyoruz. Geç. Biz geldik. Nasıl geçiş süper biliyorum ya.
İnşallah güzel.
Hadi ilk ben mi sen mi? Taş <laughs> Hadi bir, iki, üç.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kaldır şu elini bak, görünmüyor. Kaldır yukarı.
Taş kağıt makas. Aa,
3 yapabiliriz. 3 yapalım.
Tamam. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sikeceğim ha. Hadi. Ben mi yapacağım? Kaybettim.
Evet.
Ha. Bakma buraya orospu. Bildiklerinin yanına tik koyacağım.
Hadi bakalım. Ben kalem almadım onun için.
Bir şey mi? Kalsın yırtılacak ha.
Bir şey diyeceğim, zarar vermesin.
Zarar vermesin.
Şey. Çok komik. Anı. Arı. A ile mi başlıyor? Avize. Ya. <laughs> Yani.
Aa, ağzım gitti.
Ne? Ayı. <laughs> Karbonat. Muhammed mi? Salıncak.
Kıvam.
Klarnet. <laughs> Manyak. Malak. Maymun. Masak. Matrak. Matrak. Maymun. Lavabo. Bozok. Vazo. Marmara. <laughs> Yolluk. Koz.
V. Y. Yemek. Yemek. Yukarı. Yatak. Yarrak mı? <laughs>
Estağfirullah.
Hayır.
Mal mısın? Ne diyorsun?
Hayır.
<laughs>
Ne öyle şeyler? Takipçilerimize kötü şeyler öğretme. Bom bu. Bir şey yutuyordum ama. Buraya mı baktı orospu?
Yo.
Oh.
Ne?
Oh.
Anlamıyorum. Pas. Hiç anlamıyorum yani. Bilebileceğim şey gör.
Oh.
Kurbağa.
Power.
Perde. Perde mi? Muamma. Kamproto. Kamera. Balon. Pul biber. Pamuk. Portakal. Pudra. Pompa. Patlıcan. <laughs> Şlap. Pop. Top. Bağırma kulağımın dibinde. <laughs> Ya yavaş tükürüklerin geliyor. Sınav. Çorap. Diş fırçası. Diş makinesi. Karıya bak amına koyayım. Öyle olmaz ama gel gel içeri bak amına koyayım yara kafalısı.
Oh, oh, oh. Oh!
Gerizekalı.
Aynı böyle gidiyor bak. Avrat aynı bu bak.
Böyle. <laughs> Aynen.
Yarrak var abla. Buradan alıyorsa yarrak var bak. Bak buraya.
Yeter artık.
Oğlum gel götüne sokalım buna. Oğlum. Aslan! Bu
Müslüman.
Bu
Vap. Krap.
Bu
Bir daha. Muşmula. Muhtemel.
Bu
Muhtemelen.
Bu
Waffle. Waffle. Hırsız. Muhtemelen.
Ah çenem yırtılacak. Ya bak burada kaç 2 haftalık sözlü insana yaptırdığınız şeyler bakın. Benim artık olgun olmam lazım lütfen. Yeni gün olacağım.
<laughs> Islak mendil. Soğan.
Bir de ağzımdan kaçırdım anlamamış.
Testi. Testiko. Pas ama tekrar başa döneceğiz bunlara. Söyle.
Baba.
Para. Adı para. Ne?
Go.
Kavun.
Go.
Go, ne? Go.
Go.
Kaz.
Go. Go.
Karga.
Go.
Karton. Katı.
Go.
Kal.
Go. Go.
Volkan.
Go.
Gold. Bu mu gold? <laughs>
Yaprak.
Yaprak.
Hı.
Müslüman.
Bıhım.
Mahmut.
Bıhım. Bıhım.
Hristiyan mı?
Bıhım.
Mihrima.
Bıhım.
Istakoz.
Bıhım.
Ne? <laughs>
Bıhım.
Bunu da geç. Başa dön tekrar.
Bakalım bakalım. Bıhım.
Ne?
Az önce başa dönmüşüm. Az önceki bildiğin şey başa döndüm, bildiği bir tane kaldı.
Söyleme. Tamam.
Bir tane kaldı.
Bu sonuncu mu?
Hı hı. Bıhım. Bıhım.
Ya ben küfür anlıyorum onu.
Bıhım. Hı?
Hayır söylemem. Çok ayıp bir küfür anlıyorum çünkü.
Ne anlıyorsun?
Söyleyemem burada.
Bıhım.
Bir daha söyle. Penaltı.
Bıhım.
Yukarı aşağı mı?
Bir şey diyeceğim, yeter, çenem ağrıdı. Deminden ben
Ne? Söyler misin?
diksiyon.
Ha, evet, hiç aklıma gelmiyor.
Ya hay bak. Uhu.
Evet.
Anladın mı?
Duyduktan sonra mı?
Çenem yırtıldı da. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bildin. Bir diksiyonu bilemedin.
Kalemi bana ver, bir de ben işaretleyeceğim.
Hadi bakalım.
Bakma, tamam mı?
Of, çenem ağrıdı ya, çok kötü. Takipçimiz bize limon dedi de bizim limonlar biraz büyükmüş herhalde.
Ay. Bir şey diyeceğim. Ben ağzımı sokacağım da.
Hı, yutuverme ha.
İnşallah nefessiz kalmam. Yok bunu nasıl yiyeceğim? Nefessiz kalmam inşallah.
Ma oraya çakıldım, nasıl çıkaracağız?
Saçmalama, kilitlenir mitlenir çene.
<gasps> Diğer gidersin ha. Evet, vurdun mu boynun kopar ha.
Saçmalama, abartma. Korkutma beni. <laughs> Hadi başlıyorum. Burnum çok acıyor. Hiç sormayın. Ana, nasıl girecek bu benim ağzıma?
Kontör yapmayı unutmuşum baksanıza ya. Çok sade görünüyor. Hadi. Hı. Tamam yeter. Söyle.
Bence daha fazla yapmayayım.
Tamam. Ne? Anlamadım. Diş fırçası. Hı hı. İşaretle bildiklerini. Ben bakmıyorum, rahat ol.
Hı hı.
Yara bandı. Ne? Islandık. Bir şey mi? Sen onu çok sokmuşsun ağzına. Sanki <laughs> gidecek gibi.
Lan öyle değil mi?
Ama azıcık bir şey kalmış.
Saçmalama bak, ağzın kilitleniyor gülerken.
Ne yapayım ama?
Öyle anlaşılıyor ama.
Ama anlamadım zaten.
Güldürme, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bak yapma bak.
Ama ne yapayım? Çok kötü görünüyorsun. Sanki inek sıçacakmış da göt açı.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Allah belanı versin.
<laughs> Ama öyle görünüyor.
İğrençsin bu arada.
Gidin ona bakın. Ama öyle görünüyor.
<laughs>
Sıçan inek görmediniz mi?
Gördük de yani iğrençsin şu an.
Ne yapayım? Göt deliğiymiş.
Ama iğrençsin ya.
<laughs> Aa, çok kötü. Olgun bir insanım ben.
Bir şey diyeceğim. Bak bunu ağzıma soktukça küçük dilim küçülüyor sanki.
Ben anlamadım.
Tamam da diyorum zaten, hemen anlamanı beklemiyorum.
O küçük dil nasıl daha küçülecek <laughs> karşıda. Hani insanlar da bakıyor. Ne var lan yarrağım diyesim geliyor.
Yaram yaram.
Olgun ol. Hadi. Tamam bir daha sonra anlayacağım. Ama çıkartıp sonra löpçük gibi.
Benim çok yanımda duruyorsun, rahat edemiyorum.
Ama anlayamam hiç. Anlamam için.
Çocuk görsün.
Anlamadım. iPhone'dan kaldırıyorlar mı kafalarına? Boş ver. İstanbul. Bu muydu? Hay anan avradını ya. Ne? Bize mi baktı o piçler? Vurdun mu kafalarına göre?
Bak güldürme, ağzım kilitleniyor gülerken.
Ama ben ne yapayım? Ben böyle bir insanım.
Güldürme. Uf. Kusacağım lan, küçük dilim gitti. Bum. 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 Bum.
Baba.
Bum.
Bavul.
Bum. Bum.
B mi başı?
Bum.
A.
Bum. Bum.
Allah belanı vermesin, çıkar şunu ağzına gir. Salyaların çıkıyor be. Onu bir sil üstüne başına be.
Hadi.
Ama baş harfini bilemedim. Geç bunu başka bir şeyde.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey olmadı. Orayı yavaşlatacağım.
Cidden. Yavaşlatma. Çok kötü oldu. Yavaşlat orayı.
Hadi.
Mu.
Ne yapıyorsun lan? Allah Allah.
Saat kaç?
Ay ne yapıyorum ben?
Mu. Mamu güldürüp durma ya adamı.
Matkap.
Hayır. Mu.
Mecbur.
Mu.
Market.
Allah!
Market.
Gidiyordu.
Market mi? Yavaş ucunu sok.
Mu. Mu.
Muhatap.
Mu.
Marka.
Mu.
Matkap.
Mu. Mu. Mu.
Makau. Makau. Muka.
Mu. Mu.
Vallahi anlamadım. Pas. Tövbe estağfurullah. Ne? Vapur. Bluetooth. Ampul. <laughs> Ampul. Matkap. Muhatap. Nokta. Muhtar. Anlamıyorum. M mi başı? M mi başı? Ne başı? Baş harfini söyle ya. A mı? A değil değil mi başı? R mi başı? V. V mi başı? <laughs> Bo pup. Bo pup. Nasıl anlayayım böyle bir şey?
Çok kötü, ben kusacağım herhalde yine.
Sen de. Allah anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Baş harfi O mu? İğrenç görünüyorsun. O mu? V. Y. Y mi başı? Yardım. U. Ne? U mu? İkinci harfi U. Yumurta. Yuva. YouTube.
Her şükür. Her şükür.
Ama ne çatlayacağım bilemezsem. Bir görsem şuradan ucunu. Ucunu bir görsem.
Ağzım acıdı. Fuvup. Fuvup. Fuvup.
Allah belanı vermeye.
Fuvup.
Ne yapıyorsun be?
Fuvup.
Ne?
Fuvup.
F.
Fuvup. Fuvup.
Dolap.
Fuvup.
Bir şey diyeceğim, anlayamıyorum.
Kusacağım.
Anlayamadıkça sinir uykum geldi, sinir oldum bak. Baş harfi ne?
Fu. Fu.
Tu.
Fu.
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 Baş harfi F mi? T mi?
Fu.
K.
F.
S.
F. F.
F.
F.
P. P.
F. F.
F.
Fu.
Çorap. Ay öleceğim şimdi, seni görünce daralma geliyor ya.
Bum. Bum. Bum.
Araba.
Pamuk.
Yavaş lan. Parmak.
Pamuk.
Parmak.
Pamuk.
Ben korkmaya başladım senden. Muhatap. Anlamadım. Sığınak. Baş harfi? Baş harfi ne? Maymuna benzedin ama.
Pamuk.
Tırnak. Ben ya. Bildiğiniz gibi. Kes sesini ya amına kodum. Evet. Bunları anlıyorum işte. Türk. İşte geliyor özel harekat. Evet. Hemen hemen seni dinlerken hemen ne? Susayım. Su. Su. Tüy. Oha bildim lan. Çok heyecanlı. Islak mendil. Istakoz. Bu ne ya? Ahiret soruları yazmış kelimeleri. Istakoz. Sanki bahçede ıstakoz yetiştiriyor. Pezevenk.
Ay, ağladım artık o kadar değil ki daha bitmedi.
Var mı daha?
Var.
Ne bitmez kelime ocağın varmış senin.
Çenem acıdı.
Hadi ya vallahi moralim bozuldu bak benim iyice ha.
Vavu.
Bavul.
Vavu.
Ne?
Vavu.
Vapur.
Vavu.
Waffle.
Vavu.
Bavul.
Vavu.
B mi?
Vavu.
V.
Vavu.
Y.
Vavu.
R.
Vavu.
Balık.
Vavu. Vavu.
Bavul işte.
Vavu.
Balo.
Vavu.
Baş harfi B mi? A mı?
Vavu.
R mi? Rulon.
Vavu.
Bavul diye çıkıyor arkadaşlar.
Vavu.
Balık.
Vavu.
Bavul!
Vavu.
Kavun.
Vavu.
Ya tavuk mu?
Vavu.
Ya salyanın açık amına koyayım ya. Temizle şunları.
Ya ne ya bu? Söyle bakayım bir. Bilmiyorum pes ya. Hiçbirini istemiyorum. Söyle ne bu?
Hayır.
Neydi bu? Vallahi vurdum mu mümü çıkar bak.
Bo. Bo.
Pavyon.
Bo.
B mi? K mi? L.
Bo.
Pas. Tam onu söyler misin az önceki neydi? Ölümü gör. Allah belanı vermesin söyle.
Bilmen gerekiyor.
Tam onu bir daha bilmek istemiyorum. Söyle onu.
Mu. Mu.
Matkap.
Mu.
Muhatap.
Mu.
Marka.
Mu. Mu.
Merak.
Mu.
Fazla merak.
Mu.
Göte kilot. Ne?
Mu.
Muhatap. Bak muhatap diye anlıyorum yani ben.
Mu.
Lan. Az önceki neydi bir söyle.
Kusacağım artık. Bileceksin ya.
Pas, ben kaybettim. Bana söyle az önceki kelime.
Bilemedin mi? Biri davul, biri make-up. Davul diyorum.
Make-up'ını sikeyim senin.
Bavul, hayır. Bavul diyorsun.
Makyaj demek zor mu?
Hayır ama o make-up. Ben make-up yazmak istedim.
Tam diğeri davul muydu?
Davul, bavul.
Davulun tokmağı götü.
<laughs> Ben da bavul diyorsun. Davul diyorum, bavul diyorsun. Anladın mı? Aslında doğru, sadece baş harfini değiştirmen gerekiyordu.
O zaman desene baş harfini değiştir diye.
Bilmem lazım ama.
Amına kodum ben sana yardımcı oluyorum ya.
Sen iki tane bilemedin. Ben kaç tane bilemedim?
Bir tane.
O yüzden yine ben kazandım.
Evet, ver bana ceza.
Ne cezası verelim?
Bilmiyorum, ver bir şey.
Limonu ısır.
Hayır, midem ağrıyor. Başka bir ceza ver.
Limonu ısır.
Kafamın şu arkasına terlik vurdu, ağrısı da geçsin.
Geçer mi?
Geçer tabii, şak diye yapıştır bir tane. Bir de başka bir şey de ceza verebilirsin.
Ne verelim ceza?
Saçıma bastırıyorsun şu an.
Pardon. Ne cezası vereyim?
Gerildim.
Aa!
Gerildim bak işte. Aa!
Anam. <laughs> Özür dilerim abla. Abla.
Bavuluna, davuluna.
<laughs> Bak yüzüğün var, acıtıyorsun. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olup yorum yapmayı.
Hayır lan ceza. Hemen hemen kaçıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen kaçıyor bu.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Sosyal medya hesaplarına.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Öyle şeyler söyleme bak. İhlal falan verir videomuza.
Burada şak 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 ne yapıyor? <laughs> Bir şey diyeceğim. Ceza ver o zaman.
Ceza vermem lazım. Uy, kolları pamuk pamuk.
Ya ver.
Şu terliği ver de kafama vurayım senin hadi.
Vurdun mu pommiyi görürsün. Ya.
Hep sen benim kafama vuruyorsun.
<laughs> Terliğime de kapat. <laughs> Vurmayayım diye.
Hadi.
Tut beni, düşeceğim ha.
Tutuyorum.
Ayağa kaldır biraz şunu.
Oha lan. Gel.
Ay.
Evet. Bir adet.
Onu yavaş vur. Plastik benim terliğim arkadaşlar. Ev terliğim arkadaşlar, bu benim diğer ev terliğim. Bakın çok şık değil mi? Yeşil hadi.
Sen bununla benim az kafama vurmadan arkadaş.
O diğeriydi lan. Yavaş vur bak acıtır bu. Şuraya, şuradan buraya vur. Yavaş vur, beyin fonksiyonlarına başlasın.
Tepe noktasına.
Hadi. <clears throat> 6 dakika var hadi.
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın be ya? Hazır mısın?
Yavaş vur. Evet.
Kaç tane vuracağım?
Bir tane amına koyayım.
O zaman sert vuracağım. Bütün öcümü çıkartmam lazım.
Bak diğer videoların olacağı belli değil. Bana sana bir şey diyeyim mi?
Olsun. Hayır abim, şu an bu videodayız.
Vallahi bunu halatta kastırırım ha.
Şu an bu videodayız.
Tamam hadi sen bilirsin.
Ona göre. Hadi bakalım. Çok korkuyorsun değil mi?
Evet.
Hadi. Aa, aa. Hazır mısın?
Hayır. Aa!
Çok mu acıdı lan? Çok mu hızlı vurdum? Vallahi çok mu hızlı vurdum?
Ay.
Çok mu hızlı vurdum? Doğru söyle. Harbi mi lan? Özür dilerim.
Bir şey diyeceğim, gerçekten çok acıdı.
Özür dilerim lan, gel. Bağrıma da basarım. Anam!
<laughs> Mal komşular bir şey oldu sanacak orospu komşular. Ay ama ne kadar rahat burası. Boşluk boşluk. Arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Oh, iyi olmuş sana. Hep ben bayılıyordum.
Bir şeyim ensem sert getirdi ya beyin.
Biraz da sen bayıl. <laughs> Şeye çıktı. Uzak Doğu gezisine çıktı.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Şeye benzedin.
Kapat videoyu.
Horoz.
Videoyu kapat.
Arkadaşlar kanalımıza... Ay bana vuracaksın sandım bu arada. Arkadaşlar sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. <clears throat> Yine istediğiniz bir videoyu çektik sizler için. Yeni istediğiniz videoların hepsini yorumlarda belirtin.
Beynim ağrı girdi.
Video hakkında yorumlarınızı da belirtin. Yeni video fikirleriniz varsa cezalar, PK'lar, ay PK demişim. Her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de ona göre sizin en çok istediğiniz videolara göre onlar öncelik tanıyarak hepsini çekmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da var. Burada da çıkıyor. Ve sonda da en son yüklediğimiz videoları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Cani kardeş.